Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte El Primo'yu geri yirmi rütbe yapmaya çalışacağım. Çünkü bu El Primo arkadaşımız yirmi rütbenin aşağısına ve dört yüz doksan iki kupaya düşmüş. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Ve savaş topunda her zaman olduğu gibi sürekli savaş topu oynadığım için yine savaş topunda bu arkadaşımızı yirmi rütbe yapmaya çalışacağız.
El Primo.
Ya canım acıyor. <clears throat> Ya Leon, Leon hayırdır yani. Hayırdır. Hayıra hayır dedi sanırım bize.
El Primo.
Tam kafasına indirdim Leon'un. Ne yapıyorsun orada? Böyle atarlar adamı. Hı.
Adiós, mundo El Primo is here. The show must go on.
At bana bro. Korkuttum bro. Ne? Oğlum benim yapacağım hatayı... Neyse. Vur. Vur. Nereye atıyorsun ya? Ee, ne kadar komik ya.
El Primo.
Güm. Aga yapamadım ya. Başaramadık. Adamı fırlattırdım. Şöyle ben senin duvarına bum. Hadi ben kaçar. Gelme. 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 Bu çocuk adam mısın?
Adiós, mundo.
Ya. <laughs> Oradan Leon'un çıkacağı belliydi. Leon on the line diyor.
El Primo.
Söyleyebildim mi? Aga ben çok güzel kurtarış yapıyorum. Ne bu? Kurtarış.
El Primo.
Ama şu hareketi bir yapabilsem. Fırlat.
¡Me muero!
Dağlara gönderdim. Kanka yendik yendik yendik.
El Primo is here.
Aynen. You know. Yes, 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 yeah, yeah, yes, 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 yes şarkısı.
Ve tam beş yüz kupa oldu. Mükemmel. Ve ben bugün daha yeni on dört bin kupa oldum. Ve otuz dokuz kupa kastım sadece. Kendimi tebrik ediyorum.
For pain and for glory.
Ve on, on dört bin kupa olalı yedi saat geçti. Ve ben sadece otuz dokuz kupa kastım. Vay be, muhteşem kupa kasmışım be ya. Allah'ım yarabbim. sekiz bit adını unuttum. Adamlarda Max Barley var. Karakter olan Max değil. Max olan e, anladın zaten. Ben neden konuşuyorum? Aga a, biri her e, e, Frank her yerden çıkıyor ya. Ben de her videomda Türkçe konuşmayı unutuyorum. Allah'ım. Allah'ım sen bana sabır ver. Aga her yer her, herkes bir yerden darlıyor beni, ben konuşmayı unuttum.
No hay gloria.
Acaba video on dakika oldu mu? Hiç bilmiyorum. Ben şuradan ilerlemeye çalışıyorum. Ama adam bana benden daha çok hasar veriyor. <clears throat> Gel buraya. Dala. Whee! Havada havadayken gol attılar. Daha beş dakika olmuş. Ya ben çalıdayım sanıyorum kendimi ya. Gel buraya. Hop. <laughs> Adam şu an bana sövüyordur. Nasıl taht diye buradayım. Yalnız burada olmamız pek uzun sürmeyecek gibi gözüküyor. Gel buraya. Hoplatayım bir seni. Sonra kafa... Evet, kaçtım merminden. İki mermini de boşalttırırım. Hop. Oy.
Showtime.
Azıcık canımla. Ya oynayacağım. <clears throat> Neyse. Beni kim izliyor ya?
El Primo.
Showtime.
Bakayım beni kim izliyor ne bileyim. Bir, bir tane daha maça gireyim. Ben neden konuşamıyorum bu?
El Primo!
Bir dakika. Allah'ım inşallah e, be, bana şu an oyunun sesi çok kısık geliyor. Hatta gelmiyor gibi bir şey. Önceki videomda oyunun sesi çok gelmiş. İnşallah bu videoda da o kadar çok gelmez ses. Sıkıntı ya. Ben baktım o kadar çok ses gelmiş ki. <clears throat> Neyse de aga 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 aga. Hayır. Abicim ben neden videolarımda kötü oynuyorum ya? Helal olsun. Sen bu sen bu Brawl'ı alır götürürsün kanka.
Showtime.
O, o oradan beni nasıl doldurdu? Dondurdu. Puh. Duvarı yumrukluyorum sinirden. Kanka aç şurayı.
The show must go on.
Eee.
Adios, amigos. ¡Vámonos!
Bir dakika. Hayır. Evet, yedik golü. Aga be. Tipe bak. <clears throat> Tipe bak. Tepkiye bak.
Showtime.
Aga video ne ara sekiz dakika oldu ya? Ben eski videolarıma baktım. Ben videolarda neredeyse konuşmuyormuşum. Artık konuşmaya başladım. Çünkü o videolar gerçekten izlenmez. Ben de diyorum neden az izlenme geliyor?
El Primo is here.
Normalmiş. Ben videolarda hiç konuşmuyormuşum. Full odaklanıyormuşum. Artık konuşacağım. Adam bana fake'in kralını attı da bizim fame böyle demetmece dinliyor orada sanırım.
Bir dakika. Aga ben bir daha bir dakika demeyeceğim. Bir dakika. <laughs> Atayım şunu. Cana bak. Ya fırlatamadım ya. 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 Fake Ampor. Böyle zıplarsın. Oy! Yat aşağı. Yat aşağı be. Ya. Ya Shelly ne yapıyorsun Shelly? Çok mu bağırdım?
For glory!
Aga o nasıl bağırık? Ben bile sağır oldum ya. Az önceki bağırışımda kulaklık takanlara El Fatiha. İşte bu. Neyse video bakalım. Oğlum bu ne ya? Ha, video on dakika olmuş. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.